Bunu dik duruyorum işte. Niye kesiyorsun sen beni? En duygulandığım an. Süleyman Hoca konuşma yaptığında ben duygulanmış mıydım? Tabii Süleyman Hoca konuşma yaptı mı hiç ya? Böyle.
Kanka sol omuzu hafif yukarı kaldırman lazım. Kanka orada Illuminati var. Kanka orada ben başka şeyle götürüyorum.
Burası mı? Ama gene açılacak bırakınca ya.
Kolibanları yapıştıralım. Orayı biz şey yaparız abi.
Sen buraya kalp yapıştır.
Kanka oraya Ekos'a gömlek efekti koyarız. Hadi başlıyorum.
Ben bir kilo verip geleyim.
Ben de katılıyorum, ben de varım.
Tamam hadi hadi.
O soruya ne cevap vereceğimi unuttum neyse. Yok, Şevval Şahin yaptı. Şevval Şahin yapıyorum. Pes. <laughs> Çok iyi.
Bir dakika, telefonu kapattım mı? Hemen bakayım. Soruları değiştirdin mi Beyza? Bana başka kopya vermişti bak. Şimdi değiştirdi. Direkt diyorsun.
Ahmet sen onlarla mı katılacaksın ya ayağında? Ayağında kundura.
Hayır ya. Dur, ilk soru neydi? O amacım amacı sorma bana ya.
Hedefler kaptana özel soru nerede? Allah Allah, ben hatırlatıyorum abi. Neyse değil mi?
Ne yapıyorsun kızım? Nasıl sesim gelmiyor? Ya o. <laughs> Kanka öyle konuşursan ben düşünemem. Ama ne yapayım? Ben öyleyim. <laughs> Ama öyleyim. Ya şunun ucu nereye bakıyor ya? Bunun ucu. Alo. Güzel mi?
Geçelim.
Ne yapıyorsun kızım?
E, ya belki ilerleyen dönemde ekleyebilirim. Şu anlık hani şu an cümlenin başında unuttum ya, nasıl bağlayacağımı çıkaramadım.
Arkadaşlar kim montajdaysa burayı baştan alıyoruz.
Kalkış anında birazcık biz bir sıkıntı yaşadık.
Şimdi nefesim daraldı yemin ediyorum. <laughs> Şimdi onu sorduğum için.
Eva Team'in amacı nedir?
Evet, Team'in amacı. Ya Kenan, bu soruları kim hazırladı? Böyle yapabiliyoruz değil mi? Tamam.
Boy, bir hafta boyunca sürekli lehim yaptım. Gece ve gündüz boyunca. Ee, arkadaşım da vardı. Lehim yapıyordum. Yerleşik şehir biriminde çalışan. Ee, beraber lehim yapıyorduk. İsmini de söyleyeyim. O da Macaliza. Lehim yapıyordum. Kendisi çok destek veren bir arkadaşımdı. Lehim yapıyordum. Ee, beraber lehim yaparken yarış haftasında da lehim yaptık. Otel odasında da lehim yaptık. Ben yatağın yanında sistemi kurduktan sonra lehim yapıyordum. Gece kalkıp sabah e, lehim yapıyorduk. Yarış yerinde lehim yapıyorduk.
En duygulandığınız an.
Bunu düşüneyim.
Geçelim mi hocam?
Geçelim. Duygulandığım an yok.
Çok da duygulanmak.
Hatta telemetri ekibinden de arkadaşlar vardı.
Lehim yapıyordum.
Şimdi onlar mezun oldular. Onlarla birlikte ağlamıştık yani.
Böyle iyi mi? Tamam. Evet. Bana daha çok yakışıyor. Bir de iyi ki bu buradan, çünkü benim sol profilim daha güzel.
Ne yapıyorsun kızım?
Ne konuşayım mesela? bir iki üç dört beş.
Ses bir iki ses.
S A S A S A.
Ses bir iki ses.
Hayallerimiz benim daha kısıtlıydı.
Bunlar da şu şekildeydi. Ee, yani ilk beşe girmek ya da sonuçta seksen üç tane takım katılacaktı.
Two hours later. The next day.
Two thousand years later.
Ee, benim de oha ya çok karıştırdım.
E, beklentilerim şöyle açıklayabilirim. E, ilk e, birden ilk üç diye yazmıştım oraya. Biz de işte beş mi on mu derken o da aynı şekilde son diye anıları vardır. Hep.
Two hours later.
Ben de yaklaşık her
Ee, hiç bırakmayı düşün... Neyi? Soru neydi?
Şimdi bir daha alayım burayı. <laughs> Projenin... Yok, burayı bir baştan alayım. Başka bir şey aklıma geldi.
Meselasını alırsın. Boş ver.
Tamam iyi iyi. Tamam şu an iyi.
Dur biraz kalktı saçı.
Şöyle şurada şunu şurada sağdakini bir at ya da ne yapıyorum ben? Aynen. Heh, tamam iyi tamam şimdi oldu.
Aa evet ya. Belki reklam olur.
En son umutlar ölür Kenan.